Yemeğimiz için öncelikle üç yüz elli gram kıymam var. Kıymayı kavuruyorum. Şöyle tencereye bir yayalım. Yemeğimiz için iki tane kuru soğan kullanacağım. Soğanlarımı da yemeklik doğruyorum. Kıyma kavrulurken sekiz tane pırasam vardı. Onları minik minik doğruyorum. Doğradığım pırasaları suyun içerisine alıyorum. Pırasaların şöyle aralarında genelde toprak oluyor. O toprağından arınması için bir on dakika suyun içerisinde bekleteceğim.
Nasıl arıyorsun anne?
beş tane patatesi bu şekilde ince ince dilimliyorum.
Hadi yemedim, yemedim.
Burada da ince ince dilimleyip tuzlu suda beklettiğim patateslerim vardı. Üzerine birazcık tuz serpiştirip karıştıracağım. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında patateslerimi pişireceğim. üç yüz elli gram kıymam vardı. Kıymayı kavurdum. Üzerine yemeklik doğradığım iki tane soğan, iki tane kapya biberi ekliyorum. Ve birlikte kavuruyorum. Kavrulan kıymanın üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Burada yarım çay bardağı domates sosum var. Domates sosumu da şöyle bir karıştırıyorum. Yıkayıp suda beklettiğim beş altı tane pırasam vardı. Pırasalarımı ekliyorum. Pırasalarla birlikte on on beş dakika daha pişirdikten sonra sosumuz, yemeğimizin sosu hazır olacak. Patateslerim pişti. Pişen patateslerin üzerine hazırladığım pırasalı kıymalı karışımı boşaltıyorum. Burada bir küçük kase kaşar rendesi var. Üzerine kaşar rendesi serpiştiriyorum.
Yemeğimi tekrar fırına alıyorum. Kaşarlar eriyip kızarana kadar tekrar pişireceğim. Yemeğimiz servise hazır. Gerçekten mükemmel görünüyor. Hemen şöyle dilimliyorum. Yemeğimiz servise hazır. Çok kolay ve çok lezzetli bir yemek. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun.